iki bin dokuz yılının sekiz Eylül gecesi, Ankara'da yaşayan yirmi sekiz yaşındaki Elif ve erkek arkadaşı Murat, akşam sinema seansına gittiler. Murat arabayı kullanıyordu. Film bittikten sonra evlerine doğru yola çıktılar. Saat gece yarısına beş dakika kalmışken Elif, yaşadığı apartmanın önüne geldiler. Murat, Elif'i kapıya kadar bırakmadı, hemen ayrıldı. Elif posta kutusundan gazete aldı, asansöre bindi ve o andan sonra kayboldu. Yaklaşık bir saat sonra, apartman sakini asansörün önünde yerde duran gazeteyi ve anahtarları buldu. Anahtarlar Elif'in dairesine aitti ama Elif bir daha görülmedi. Elif, çocuk psikoloğu olarak çalışıyordu. Eşiyle ayrı yaşıyorlardı. Eşi yeni bir hayat kurmuştu. Elif'in küçük oğlu da o gece annesinin yanında değildi. Ertesi sabah evde annesinin yatağı düzgün yapılmış, oda aydınlık ve serindi. Aile birkaç gün gerçeği oğlundan gizledi. Elif'in en yakın arkadaşı Murat, kaybolduğu gece onu gören son kişiydi ve polis tarafından sorgulandı. Aracı detaylı incelendi. on dokuz Eylül iki bin dokuzda yapılan poligraf testi Murat'ın suçsuz olduğunu gösterdi. Şüpheler ondan uzaklaştırıldı. Yıllarca gönüllüler tarafından aranan Elif'in kayboluşu büyük bir sır olarak kaldı. Oğlu büyüdü, iki bin on yedide Ankara'ya geri döndü ve annesinin başına gelenleri anlamaya çalıştı. iki bin yirmi dörtte soruşturma tekrar açıldı. Tanıklar yeniden sorgulanacak, Elif bugün kırk üç yaşında olacaktı. Oğlu artık Aikido antrenörü. Ailesi umudunu hiç kaybetmedi. Murat ise yeni hayatını sürdürüyor ve basına konuşmaktan kaçınıyor. Bu esrarengiz kayboluş, yıllar sonra bile cevapsız kalan sorularla hala gündemde. Eğer bu tür hikayeleri izlemekten hoşlanıyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizce Elif nereye gitti? Görüşlerinizi bekliyoruz.